Ana haber bültenimizden iyi akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fahiş fiyatlarla mücadeleyle ilgili açıklamaları sonrası milyonların gözü bu alanda atılacak adımlara çevrilmişti. AK Parti Anayasa Komisyonu Başkan Vekili Ali Özkaya dikkat çeken 6 öneride bulundu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın zincir marketler başta olmak üzere tüm marketlerdeki denetimleri sürdürmek suretiyle ciddi fiyat farklarını ortadan kaldıracağız açıklamasının ardından AK Parti Anayasa Komisyonu Başkan Vekili, AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Ali Özkaya dikkat çeken 6 öneride bulundu.
Şu anda da bizim atacağımız adım şu, özellikle tabii burada Ticaret Bakanımın sorunu biraz yoğun olacak. O da nedir? Zincir marketler başta olmak üzere tüm marketlerdeki bu denetimleri ciddi bir şekilde sürdürmek suretiyle bu zincir marketlerdeki fiyat farklılıklarını vesaire bunların üzerine üzerine gitmek suretiyle buralardaki bu ciddi fiyat farklılıklarını da süratle kaldıracağız. Yani bunu inşallah Amerika dönüşü de bizzat işin üzerine kendim de ilgilenmek suretiyle gideceğiz. Bu konuda da biliyorsunuz meclis şu anda kapalı. Meclis açıldığı anda da inşallah bu yaptığımız çalışmayı belli bir noktaya getirip hiç uzatmadan inşallah meclise göndereceğiz ve müzakereleri de bu şekilde başlamış olacağız.
AK Parti Anayasa Komisyon Başkan Vekili Ali Özkaya, nüfusu 5000'den az olan yerlerde zincir market olmamalı, gıda sanayinde fason üretim yaptırılmamalı önerisinde bulundu. Özkaya'nın bu konudaki 6 maddelik önerisi şu şekilde. 1. Nüfusu 5000'den 3 ila 4000 de olabilir. Az olan yerlerde zincir market olmamalı. 2. Ulusal marketlerde üst şube sayısı, toplam alan ve şube alanı sınırlı olmalı. 3. Marketler tarım ve hayvancılık üretiminde bizzat olmamalı. 4. Marketler istediği her ürünü değil, belirlenen ürünleri her zaman satmalı. 5. Ürünleri depolama sınırları belirlenmeli. 6. Marketler fason üretim yaptıramamalı, ya başka şirketlerin ürününü satmalı ya da bizzat kendisi üretmeli.
AK Parti 1 Ekim'de açılacak meclis öncesi fiyat enflasyonunun önüne geçilmesi için hal yasasını tekrar gündeme aldı. Hal yasasıyla market raflarındaki ürün fiyatlarının dengelenmesi için frigorifirik yani ısı değişimine duyarlı araç almak isteyenlere teşvik verilmesi planlanıyor. Buna göre bir teşvik mekanizması kurulacak. Teşvikle frigorifirik araç alımının kolaylaştırılması sağlanacak. ÖTV desteği verilebilecek. Nakliyatta frigorifirik araçların koruma koşullarının uygulanıp uygulanamadığı yönündeki denetim artırılacak. Hal yasasıyla üretici birliklerinin hal ve pazarlarda stand açarak satış yapmasının da önü açılacak.
Sayın seyirciler, dünyada son günlerde koronavirüs aşısı tartışmaları sürerken gebelerde düşük riskini artırdığı yönündeki iddialar üzerine de hamileler aşı olmak istemiyorlar. Vakalar kentlerde artarken uzmanlar anne adaylarına aşı çağrısında bulunuyorlar. Aşı yaptırmayan hamileler de pişman olduklarını belirterek keşke aşı olsaydım diyor ve hemcinslerine aşı olmaları tavsiyesinde bulunuyorlar.
Dünya genelinde yapılan bazı araştırmalarda koronavirüs aşısının gebelerde düşük riskini artırdığı yönünde sonuçların ortaya çıktığı iddiaları ve sağlık uzmanlarının aşı konusunda temkinli yaklaşması üzerine hamile kadınlarsa koronavirüs aşısı olmak istemezken gebelerde vaka sayısı hızla artıyor. Aşı olmayan hastaların yoğun bakımları doldurduğu Gaziantep'te de aşı olmayan ve yoğun bakımda yatan gebe hastalarının sayısı her geçen gün artıyor. Gebelerde kısıtlı müdahale nedeniyle entübe hasta sayısı hızla artarken hastalık daha ölümcül hale geliyor. Uzmanlar gebelerde sürecin daha zorlu seyrettiğini ve anne karnında bulunan bebek nedeniyle müdahalenin daha kısıtlı olduğunu hatırlatarak anne adaylarına aşı çağrısında bulunuyorlar. Gaziantep Üniversitesi Yoğun Bakım Sorumlusu ve İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Gülseren Elay, hastanenin Covid kliniğine başvuran hastaların %100'ünün aşısız olduğunu belirtirken bu aşısız hastaların çoğunun da gebe olduğunu ifade etti.
Ve bize çok sayıda gebe hasta danışılıyor. Tabii geçen hafta 3 tane entübe gebe hasta bize danışıldı. Ama yatak sayımız çünkü çok fazla hasta kabul ettiğimiz için az. Yeterli olmuyor. Bu kadar yoğun hastayı karşılayamıyoruz.
Doktor Elay, gebelik döneminde hastaların bağışıklık sisteminin daha düşük olduğunu söyledi.
Gebelikte aşı yapılabilir, yapılmaz diye bir şey yok. Sonuçta gebelik de bir bağışıklık sisteminin değişmesi. Gebelik sürecinde bağışıklık sistemi tamamen değişiyor. Birçok romatolojik hastalık mesela gebelikte alevlenir. Bu nedenle biz gebelerimize aşı olmalarını öneriyoruz.
Abdülkadir Yüksel Devlet Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor İlknur Demir ise gebelerin aile hekimi ve kadın doğum hekimlerinin kontrolünde aşılarını yaptırmaları gerektiğini söyledi.
Gebelikle ilgili burada iki durum söz konusu. Anneler çok duygusal oluyor bizim gibi toplumlarda, aman bebeğime bir şey olmasın diye normal bazen vitamin haplarını bile almaktan çekiniyorlar. Tabii aşı bizim yeni karşılaştığımız bir süreç. İster istemez tereddüt Çok yüksek oranda. Bizim hekim olarak aile hekimlerimiz olsun ilk işin basamağında, sonrasında bizler olsun, aşı hakkında bilgisi olan hocalarımız olsun, gebelerimizi doğru yönlendirmeli, doğru trimester dediğimiz zamanlarda doğru aşılarla aşılanmalarını mutlaka sağlamalıyız. Çünkü gebelere vereceğimiz ilaçlar yoğun bakımda da çok kısıtlı oluyor. Yani aşının yanında buraya geldiği zaman gebe kötüleşmesin diye bebeğe de zarar vermemek adına belli başlı sadece tedavileri veriyoruz ve müthiş bir kısıtlama oluyor. Bu yüzden de gebe hastalarımız maalesef daha kötü gidiyor. Gebelerimizi dediğim gibi aile hekimi birinci basamak olmak üzere yönlendirerek, kadın doğum hekimlerimizle işbirliğinde bulunarak, tabii ki risklerini değerlendirerek aşı olmalarını sağlamalıyız.
Manisa'da da 7 aylık hamile Meryem Altun gebeliği sırasında bebeğine bir şey olur korkusuyla aşı olmak istemedi. Ancak koronavirüse yakalanan Altun Manisa Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Tedaviden sonra sağlık durumu iyiye giden Altun taburcu olmaya hazırlanırken zorlu bir süreçten geçtiğini ve aşı olmadığı için pişman olduğunu söylüyor. Hamile olan hemcinslerine aşı olmalarını tavsiye ediyor.
Aşı olmak istedik aslında da biraz da korktuğumuzdan bebeğimize risk atmak istemedik. O yüzden bekliyoruz bakalım. Daha sonra olacağız inşallah da. Korktuğumuzdan da olamadık daha doğrusu. Evet, bu hale geleceğimiz hiç aklıma gelmedi. O yüzden biraz şeyimiz oldu. Pişmanlığımız oldu biraz da. Yani aşılarını olsunlar.
Hamilelerin daha sık korona pozitif vaka olarak görülmeye başlandığını söyleyen kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Mustafa Cihan Baysal da koronavirüsten korunmak için geliştirilen aşıların gebelik sürecinde herhangi bir yan etkisi oluşturmadığına dikkat çekiyor.
Pozitif olan gebeler, hayatını kaybedenler, işte çocuğunu kaybedenler ya da ilk haftalarda düşüklerin hepsi aşısızdı. Hiç aşılı ya da aşıları tamamlanmış ya da tüm aşıları, tüm dozları tamamlanmış gebelerde bunu henüz görmedik. Hani Covid pozitif olduğunu ve bunların komplikasyon olmadığını görmedik. Tüm gördüğümüz Covid ile ilgili komplikasyonlar aşısız gebelerde.
Kayseri'de 34 yaşında 5. kez hamile kalan ve koronavirüse yakalanan kadın da pandemi kliniğinde tedavi görüyor. Hastalığının ağır geçtiğini kaybeden Özgül Öztoprak aşı çağrısında bulunuyor.
Covid olduğumu bilmiyordum aslında. İlk eklem ağrılarım vardı da ben normal hastayım diyerekten bir hafta çektim. Sonradan teste gitmeye karar verdik eşimle beraber. Gittiğimizde bir gün sonra haber geldi. İkimiz de Covid olduğumuzu öğrendik. 4 günde öyle evde çektikten sonra bir açtım gözüm buradayım.
Aşı da olmadınız.
Olmadım.
Niye olmadınız?
Aşıya da bu çevre çok beni etkiledi. Sağın solun duyumuyla çok etkilendim. Keşke de vurulsaymışım.
Peki hastalık süreci nasıl geçiyor hamilelikle beraber?
Çok kötü geçti, aşırı kötü. Çok süründüm, çok. Nefes alamadım.
Peki burada
Sırtım çok ağrıdı, öksürük beni uyutmadı. Özellikle de öksürük karnımı çok ağrıttı.
Bebeğe bir şey olacak diye de korktum. Çok şükür iyiyim şimdi. Aşılarınızı lütfen yaptırın, benim gibi olmayın.
Kayseri Şehir Hastanesi Gebe Pandemi Kliniği sorumlusu Doçent Doktor Hüseyin Aksoy da yeni varyantların etkisiyle gebelerde yatış oranlarının çok arttığını söyleyerek anne ölümleri koronavirüse bağlı olarak çok fazla arttı diyor.
Şimdi biliyoruz ki bu hastalık için gebelik bir risk faktörü ve biz bu risk faktöründeki hastalarımızı aşılayamıyoruz, aşıya ikna edemiyoruz. Bu açıdan çok yol kat etmemiz gerekiyor hem gebelerin hem bizim. O anlamda da gebelerin relatif olarak oranları artmış durumda. Aşılanma oranları çok çok az. Bu konuda da ne yazık ki çalışmalar yapılması gerekiyor. Tüm devlet kurumları sağlık anlamında otorite olanlar, onun dışındaki mesleki kuruluşların hepsi şu anda gebe ve emziren annelerin mutlaka ve mutlaka aşıları olması konusunda hemfikirler. Bunda bir zaman kısıtlaması yok. Acaba gebeliğin hangi haftasındayız? 3. trimester mi? 3. 3 aylık mı? Hayır. Ne zaman bir gebe bize geliyorsa mutlaka aşılatmalıyız. Çünkü bu pandemiyi, bu anne ölümlerini, bu annelerin yoğun bakıma yatma oranlarını başka türlü düşürmemiz ne yazık ki mümkün değil. Burada da tabii bize çok büyük bir iş düşüyor, sizlere düşüyor. Bu yayınlarla bunların aklındaki soru işaretlerini gidermemiz mutlaka gerekiyor. Yani ikna etmemiz gerekiyor çocuğu için, kendisi için bunun yapılması gerektiğini. Ne yazık ki işte burada işte bir pandemi servisindeyiz. Yani 30'a yakın hastamız yatıyor. Hepsi gebe. Yoğun bakımda hastalarımız var. Dediğim gibi anne ölümleri ne yazık ki COVID'e bağlı çok fazla arttı. Çok dramatik seyrediyor. Biz herkesi aşı olmaya kesinlikle ve kesinlikle davet ediyoruz.
İlimizde devam ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mehmet Kocacan ve İl Yönetimi Gaziler Haftası nedeniyle Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği ile Muhtarlar Derneği ve Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ettiler.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mehmet Kocacan ve il yönetiminden Osman Gürışık, Recep Yaman ve Engin Deniz, Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Başkanı İsmail Kumar Taşlı'yı, Muhtarlar Dernek Başkanı Suat Uygur'u ve Afyonkarahisar Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sezer Küçükkurt'u ve yönetimini ziyaret ettiler. Gaziler Haftası nedeniyle MHP heyetinin ilk ziyareti Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği oldu. MHP heyeti Dernek Başkanı İsmail Kumar Taşlı ve yönetimi tarafından karşılandı. Gaziler Haftası'nı kutlayan MHP İl Başkanı Mehmet Kocacan, 19 Eylül Gaziler Günü münasebetiyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm gazilerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum dedi.
Bilirim ki göreviniz ağır.
Evet.
Size her haber geldiğinde bu Allah katında sevinçli, güzel, mutlu bir haber ama ateş herkesin yüreğine düşüyor.
Evet.
Elbette ki bizlerin de. Sizlerle birlikte birçok şehit kardeşimizin naaşında helallik diledik, istedik.
Görevinizin ve sorumluluklarınızın ağır olduğu bilinciyle, ancak böyle güzel haftalarda da sizleri onurlandırabildiysek bizler için bu bir ayrı mutluluk. Biz biliriz ki hepsi bizim kendi vatan öz topraklarımızın evlatlarıdır. Hepsi bizim birer göz bebeğimiz. Sizler de bu camianın içinde insanlar olarak hepinize tekrar daha nice haftalar, kazasız, belasız, şehit sayısının olmadığı nice yıllar diliyorum.
Ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti dile getiren Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Başkanı İsmail Kumar Taşlı da bayrağımızın dalgalanabilmesi için memleketimizin birlik ve beraberliği için canlarını vermiş olan aziz şehitlerimiz için ne yapsak azdır dedi.
Bizler de gaziler olarak aziz şehitlerimize her şey ne kadar şehadet mertebesine ulaşamasak da aziz şehitlerimize yakışan ve onların manevi ruhlarını yaşatarak onların gelecek nesillere aktarılması için buralarda fahri olarak onların temsilciliğini yapmaya çalışıyoruz. Ve biz buralarda derneğimizde annelerimize, babalarımıza evlat, gazilerimize abilik yapmaya çalışıyoruz. Ve gaziler olarak biz hep şunu söylüyoruz. Devletimiz bize görev verirse gazi olarak yarım bıraktığımız işi şehit olarak tamamlamaya her zaman hazırız.
Geçtiğimiz günlerde babası vefat eden Muhtarlar Derneği Başkanı Suat Uygur'a da taziye ziyaretinde bulunan MHP heyeti daha sonra Afyonkarahisar Gazeteciler Cemiyeti'ni de ziyaret etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Avukat Burcu Köksal, irili ufaklı birçok mobilya imalatçısının zor günler yaşadığını belirtti. Ham maddede gerçekleşen fahiş fiyat artışı mobilya sektöründe zincirleme iflasları peşi sıra getirecek, sektör üretim yapamıyor, borçlarını ödeyemiyor dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Avukat Burcu Köksal, mobilya imalatçılarının üretime kullanılan ham maddelerin son bir yıldaki fahiş fiyat artışı nedeniyle batma noktasına geldiğini ifade etti. Mobilya imalatında büyük sıkıntılar yaşadığının önemli altını çizen Milletvekili Köksal, ham madde fiyatlarının sürekli yükselmesinden dolayı imalatçılar müşteriye en fazla 3 günlük fiyat verebildiklerini söylüyorlar. Mobilya imalatında kullanılan ham madde ihraç edildiği için iç piyasada malzeme bulmakta zorlandıklarını, buldukları malzemenin de fiyat olarak yüksek olduğunu ifade eden mobilyacılar, bu yüzden mobilya imalatında maliyetin sürekli arttığını belirtiyorlar şeklinde konuştu. Mobilya imalatçıları açısından Türkiye'deki en önemli sorunlardan biri endüstriyel ağaç üretimi olmamasıdır diyen Köksal, Bu yüzden yurt dışından talaş ve yonga ithal edilmekte. Yonganın %80'i Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'dan geliyor. Sadece %20'sini biz üretiyoruz. İşte bu yonga ve talaşın preslenmesiyle MDF yapılıyor. Yapılan bu MDF de şu anda çoğunlukla yurt dışına ihraç ediliyor. MDF'ye 2006-2020 yılları arasında %46.4 zam yapılırken 2020-2021 yılları arasında %110 zam yapılmış. 2020 yılında bir plakası 278 lira olan MDF'nin 2021 yılında bir plakası 670 liraya yükselmiştir. Bu yüzden mobilyanın üretim maliyeti artmış. Hal böyle olunca da mobilya imalatçıları iş yapamaz hale gelmiştir ifadelerini kullandı. İç piyasaya yeteri kadar ham madde ayrılmadığını dile getiren Köksal, ham maddenin büyük çoğunluğunu niçin ihraç ediyoruz? İç piyasaya yeteri kadar ham madde niçin ayrılmıyor? Ayrıca mobilya boyalarına haftalık yapılan zamlarda imalatçıların belini bükmüş durumda. Mobilya imalatçılarının ham madde sıkıntısına ve boyalara yapılan zamlara çözüm bulunmazsa korkarım birçok esnaf daha kepenk kapatmak zorunda kalacak dedi.
Asayiş haberlerimiz var sırada.
Sabah tarlasına gittiğinde dikili 20 ağacın yerinde olmadığını gördü. Olay Şuhut ilçesi Hisar Mahallesi Horoz Mesire Alanı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre mesire alanı istikametindeki Yasin Yeğenoğlu'ya ait tarım arazisine gece vakti gelen kimliği belirsiz şahıslar boyları yaklaşık 8 metreyi bulan 20 kavak ağacını keserek çaldı. Olaydan habersiz sabah erken saatlerinde arazisine giden Yeğenoğlu ağaçları yerinde göremeyince büyük şok yaşadı. Ağaçların kesildiğini gören Yeğenoğlu durumu Şuhut İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerine bildirerek yardım istedi. İhbar üzerine bölgeye giden ekipler olayla ilgili inceleme başlatarak Yeğenoğlu'nun ifadesini aldı. Yaşanan garip olayın ardından arazinin sahibi Yeğenoğlu açıklamalarda bulundu.
Horse mesire alanına giden yoldaki tarlamızdan ağaç hırsızlığına rastladık. Konuyu ilgili şekilde emniyet mensuplarına zaten bildirdik. Şu anda adet olarak 20 tane ağacımız izinsiz olarak motorlu destere kullanan şahıslar, kimliği belirsiz şahıslar tarafından izinsiz olarak damperli araçlarla çalınmış bulunmakta. Onun için biz vatandaşlar olarak yani bu durumun emniyet tarafından aydınlatılmasını istiyoruz.
Yok artık dedirtecek hırsızlık olayı, simitçiyi de soydular. Akıllara durgunluk veren hırsızlık olayı Afyonkarahisar kent merkezi Cumhuriyet Meydanı'nda meydana geldi. Sabah erken saatlerde simit satmak için tezgahının başına gelen Mehmet Sapmaz isimli seyyar satıcı dört tekerlekli arabasının brandalarının açık olduğunu fark etti. Ardından arabanın içini yoklayan Sapmaz, simit ile birlikte sattığı krem peynirlerin ve meyve sularının bir kısmının olmadığını gördü. Sapmaz bunun üzerine polisi arayarak yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri hırsızlık olayıyla ilgili inceleme başlatarak Sapmaz'ın ifadesini aldı.
Yaşanan olayın ardından konuşan Sapmaz olaya çok şaşırdığını ifade etti.
Bir 13 kutu bugün peynirim. Daha önce de tekrar etti bu olaylar. Yani 2-3 sefer tekrar edince polisi aramak zorunda kaldım ben de. Hani benim gidenler önemli ya, 50-100 liranın peşinde değilim de yalnız daha büyük can yanmasın, onun peşindeyim ben.
Meyve suları da mı çalındı?
Meyve suları da çalındı.
Ya
Üçer beşer tane her seferinde gidiyor.
ekonomi kaybınız ne kadar?
Bu kadar kaybım yaklaşık 70-80 milyon falan ama ben paranın peşinde değilim.
Peki daha önceden hiç böyle bir şey geldi mi abi başınıza?
Daha önce de oldu da pek üstüne düşmedim. İki sefer bir simitlerimi çaldılar. Peşine düşmedim. İhtiyaç sahibi biri almıştır diye ama bu sefer de tekrar edince şey ettim artık.
Hırsızlık olayının ardından olayı gerçekleştirenlerin yakalanması için polis tarafından inceleme başlatıldı. Tıra çarpıp hurdaya dönen otomobilden yaralı kurtuldular. Kaza Emirdağ ilçesi Çatallı Köyü kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ceylan Çelik idaresindeki 03 HC 010 plakalı otomobil kavşakta Nuri Demirel 42 KZ 091 plakalı tırla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan otomobil yol kenarındaki şarampole girdi. Çevredekilerin haber vermesiyle olay yerine jandarma ve 112 acil servisi sevk edildi. Bölgeye gelen ekipler parçalanarak hurdaya dönen otomobilde yaralanan sürücü Ceylan Çelik, Gülcihan Çelik'i araçtan çıkararak ambulanslarla Emirdağ Devlet Hastanesi'ne kaldırdılar. Kazanın ardından jandarma tarafından inceleme başlatıldı. Evinde bir çuval uyuşturucuyla yakalandı. Edinilen bilgilere göre Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince Sandıklı ilçesi Örenkaya köyünde ikamet eden AD isimli şahsın evine çuval içerisinde uyuşturucu madde getirdiği yönünde istihbarat alındı. İhbar üzerine jandarma ekiplerince şahsın ikametine baskın yapıldı. Yapılan baskında gerçekleştirilen aramada 2 kilo 77 gram kubar esrar, 3 paket yaprak sigara kağıdı, uyuşturucu madde paketlemede kullanılacağı değerlendirilen 10 adet folyo poşet ve 1 adet cep telefonu ele geçirildi. Operasyonun ardından AD isimli şahıs gözaltına alındı. 125 parça tarihi eseri satmak isteyen 4 kişi yakalandı. Edinilen bilgilere göre Eskişehir'de ekiplerin yaptığı istihbarat çalışmaları sonucunda EÇ, VÇ, BÇ ve EÇ isimli şahısların ellerinde bulunan tarihi eser olduğu değerlendirilen çok sayıda sikke ve objeleri satmak amacıyla müşteri aradıkları öğrenildi. Şüpheli şahısların bulunduğu 06 FN 2487 plakalı araç Hom Şube ve Çifteler İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince Afyonkarahisar Karayolu üzerinde durduruldu. Araç içerisinde ve şüphelilerin üzerinde yapılan aramalarda Roma ve Bizans dönemlerine ait olduğu değerlendirilen 111 adet değişik maddelerden oluşan sikke, 5 adet yüzük, 1 adet haç, 8 adet metal obje olmak üzere toplam 125 parça tarihi eser niteliği taşıyan eşya ele geçirildi. Ele geçirilen objeler Eskişehir Müze Müdürlüğü'ne teslim edilmek üzere muhafaza altına alındı. Olayla ilgisi bulunan EÇ, VÇ, BÇ ve EÇ isimli şüpheliler hakkında Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kanunu'na muhalefet suçundan adli tahkikata başlatıldığı öğrenildi. Aydın merkezli 17 ilde Change Oto operasyonu düzenlendi. Edinilen bilgilere göre Aydın İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri kazalı ve pert araçlar üzerinde inceleme başlattı. Yapılan çalışmalar sonucunda polis ekipleri çeşitli marka ve modellerdeki araçların şase ve motor numaralarının değiştirilerek haksız kazanç elde edildiğini tespit etti. Bir sene boyunca yapılan teknik ve fiziki takip sonucunda resmi belgede sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık, Change Oto olayıyla ilgili Aydın merkezli Konya, Denizli, İzmir, Şanlıurfa, Manisa, Ankara, İstanbul, Adana, Sakarya, Uşak, Sivas, Van, Muğla, Burdur, Gaziantep ve Antalya olmak üzere 17 ilde eş zamanlı operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonda HT, İT, İK, YK, FD, İK ve YY isimli şüpheliler gözaltına alındı. 34 adet çeşitli marka ve modelde Change Oto ele geçirilirken şüphelilerin adreslerinden yapılan aramalarda 2 adet ruhsatsız tabanca, 1 adet pompalı tüfek, 1 adet tüfek, 211 tabanca mermisi, 35 kuru sıkı tabanca mermisi ve 12 av tüfeği mermisi ele geçirildi. Gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki işlemlerin devam ettiği öğrenildi.
İlimizden diğer gelişmelerle devam ediyoruz.
Afyonkarahisar Belediyesi'nin ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına yönelik geleneksel hale getirdiği eğitim bursları bu yılda devam ediyor. Belediye sınırları ve mücavir alan içinde ikamet eden ihtiyaç sahibi öğrencilere 2021-2022 eğitim öğretim yılında verilecek eğitim yardımı miktarı belediye meclisi kararıyla belirlendi. İlkokul, ortaokul ve lise öğrencilerini kapsayan eğitim bursundan ihtiyaç sahibi olmak şartıyla öksüz, yetim, şehit ve gazi çocuğu, kendisi %40 ve üzeri engelli olan öğrenciler, anne ve babası resmi ayrı olup ihtiyaç sahibi öğrencilere eğitim yardımı verilecek. Belediye Başkanı Mehmet Zeybek çocuklarımızın eğitim hayatına bir nebze olsun katkıda bulunmanın mutluluğu içinde olduklarını dile getirerek yapılan bu katkının başarı olarak döneceğine inandığını söyledi. Başvurular 23 Eylül Perşembe gününden itibaren öncelikle belediyenin http://egitim.afyon.bel.tr adresi üzerinden yapılacak ön başvuru formunu doldurmayla başlayacak. Ardından doldurulan ön başvuru formu ve istenilen belgeler 8 Ekim Cuma gününe kadar Muhtarlık ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü Halkla İlişkiler Birimine teslim edilecek. Geçen yıl burs alan öğrenci velilerinin eğitimi devam eden çocukları için yeniden müracaat etmeleri gerekecek.
Afyonkarahisar Genç Kızılay Yönetim Kurulu Başkanlığı'na atanan Ali Özer'e ilk hayırlı olsun ziyareti Girişimci Genç Liderler Derneği'nden oldu. Ziyarete Girişimci Genç Liderler Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Volkan Ergin, Dernek Sekreteri Meryem Arıcı ve Yönetim Kurulu Üyesi Tuğçe Aktürk'le aynı zamanda Genç Kızılay Afyonkarahisar Yönetim Kurulu Üyeleri Başkan Yardımcısı Oğuzhan Erbay, Proje ve Fon Geliştirme Birimi Başkanı Nalin Ayaz, Teşkilatlandırma Birimi Başkanı Sıla Baş, Proje Fon Geliştirme Sorumlusu Başkan Yardımcısı Kader Çetin ve Üniversiteler Birimi Sorumlusu Emre Yıldızhan katıldılar. Ziyaret kapsamında Girişimci Genç Liderler Derneği Yönetimi Türk Genç Kızılay faaliyetleri hakkında Başkan Özer tarafından bilgilendirildi. Ziyarette konuşan Yönetim Kurulu Başkanı Behlül Beşen, Girişimci Genç Liderler Derneği olarak Türk Genç Kızılay'ın tüm ihtiyaç ve faaliyetlerine gönüllü olarak yardımda bulunmayı isteriz. Dernek yönetimi olarak devletimize ve milletimize refah için yapılan tüm faaliyetler bizim için önemlidir. Böyle güzide bir kurumda böyle bir arkadaşımızın görevlendirilmesi bizim için onurdur dedi. Şükranlarını dile getiren Türk Genç Kızılay Afyonkarahisar Başkanı Ali Özer de bizden desteğini eksik etmeyen başta Yönetim Kurulu Başkanı Behlül Beşen olmak üzere Girişimci Genç Liderler Derneği'ne tüm yardımları ve ziyaretleri için teşekkür ederim dedi. Dinar Belediye Başkanı Nihat Sarı'nın talimatlarıyla vatandaşların şikayet ettiği noktalarda dilencilik yapan kişileri zabıta ekipleri yakalıyor. Yakalanan dilencilerin topladığı paralar kayıt altına alınarak gerekli cezai işlem uygulanıyor. Zabıta Müdürü Hasan Hüseyin Sarı, yakalanan dilencilerle ilgili yaptığı açıklamada vatandaşların duygularını istismar ederek haksız kazanç elde eden dilencilere yönelik operasyonlarımız aralıksız devam ediyor. Başkalarından para veya yardım isteyen, çalışma gücüne sahip olduğu halde iş yapmaktan kaçınıp merhamet duygularından faydalanan kişileri yakalayarak gerekli cezai işlemler uygulanıyor ve topladıkları paralar kayıt altına alınıyor. Vatandaşlarımızdan isteğimiz dilencilerin yardım istemesi konusunda dikkate almamaları ve belediyemiz zabıta ekiplerine bildirdikleri takdirde gereken işlemlerin ekiplerimiz tarafından yapılacağını belirtmek istiyorum, dedi.
Sırada spor turumuz var. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Vali Gökmen Çiçek, sporun kalbinin attığı şehir, kampların gözdesi Afyonkarahisar'ın Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig'deki gururu Afşet Afyonspor yöneticileriyle kulübün altyapı tesislerinde bir araya geldi. Afşet Afyonspor yöneticilerinden altyapı sorumluları Halil Akbulut ve Aydın Tekin davetiyle altyapı tesisleri ve hocaları ziyaret ederek sorunları dinleyen vali, altyapıya kalıcı tesis sözü verdi, takımın mevcut durumunu, talepler, atılacak adımlar ve yapılacak çalışmaları istişare etti. Toplantıya Vali Yardımcısı Nurullah Kaya, Gençlik Spor İl Müdürü Feyzullah Dereci de katıldı. Afyonkarahisar'da Avrupa Hareketlilik Haftası etkinlikleri kapsamında bisiklet turu düzenlendi. Afyonkarahisar Valiliği, Belediyesi, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Afyonkarahisar Bisiklet İl Temsilciliği tarafından organize edilen bisiklet turuna katılan grup Anıt Park önünde toplanarak çıkış yaptı.
Kurtuluş Caddesi, Yeşilyol Caddesi ve Gazlıgöl Caddesi güzergahında bisiklete binen grup etkinliği başladığı noktada sona erdirdi. Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Dereci gazetecilere yaptığı açıklamada Avrupa Hareketlilik Haftası dolayısıyla bisiklet turu düzenlediklerini söyledi. Afyonkarahisar Belediyesi'nin katkıları dolayısıyla teşekkür eden Dereci, açık alan etkinliklerinin daha fazla yapılması, insanların hareket etmesini sağlamak amacıyla farkındalık oluşturmak istedik. Pandemi dolayısıyla evlere kapanan insanları harekete geçirmek istiyoruz, dedi. Şuhut ilçesinde 16-22 Eylül günleri arasında gerçekleştirilen Sürdürülebilir Ulaşım Sağlıklı ve Güvenli Hareketlilik Haftası etkinlikleri kapsamında bisiklet turu düzenlendi. Etkinlikler kapsamında Şuhut Kaymakamı Lokman Düzgün, protokol üyeleri, eğitim camiası ve onlarca öğrencinin katılımlarıyla bisiklet turu düzenlendi. Kaymakam Düzgün ve bisiklet turuna katılan katılımcılar Şuhut ilçesinde bisikletlerle tur atarak eğlenceli dakikalar geçirdiler. Bisiklet turu ilçede yapılan gezintinin ardından Saat Kulesi önünde sona erdi. Düzenlenen etkinlik, Kaymakam Düzgün ve katılımcıların günün anlam ve önemine istinaden çektirdikleri hatıra fotoğrafıyla son buldu.